Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kırmızı et kavurması yapacağım. Hiç su ilave etmeden lokum gibi et nasıl pişirir detaylı anlatacağım arkadaşlar. Etlerimi küp küp doğradım. Etlerimiz yağlı olacak arkadaşlar. Kendi yağı mutlaka olmalı, yoksa lezzetli güzel pişmez. Kapağını kapatıyorum, ocakta kaynamaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi et suyunu saldı ve pişmeye devam ediyor. Hiç su eklemedim. Ara ara karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi bu aşamada hemen hemen suyu bitmek üzere. Sürekli ara ara da karıştırıyorum. Etimizi derin bir tencerede ve sıkış etler içinde sıkış sıkış olacak ki daha güzel pişmesi için. Suyu hemen hemen bitti, ara ara karıştırıyorum. Az kaldı. Bu aşamada artık yavaş yavaş tuzunu ilave edeceğim. Kaya tuzu ilave ediyorum. Et daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Bu aşamada karıştırıyorum. Yanında da güzelce biraz piştikten sonra daha lezzetli oluyor bu şekilde. O zaman lezzetini alıyor. Yağında piştiğinde şu anda suyu tamamen bitmiş. Sadece yağ kalmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi et lokum gibi artık pişti. Biraz daha karıştırdıktan sonra etimi ocaktan alacağım. Gördüğünüz gibi et tamamen artık istediğim kıvama geldi ve pişti. Ocaktan alacağım. Geniş bir tepsime dökeceğim. Güzelce bastıracağım arkadaşlar. Ve dolaba atıyorum ki o etlerimiz donsun. Donduktan sonra kare kare keseceğim. Yemek ölçülerimize göre keseceğiz arkadaşlar. Sizler yemek ölçülerine göre keseceksiniz. O kesim dilimlerini poşetleyeceğim. Poşetledikten sonra hemen sulu yemeklerimizde hazır bir şekilde içine atıyoruz. Çok pratik ve rahat oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde poşetliyorum. İstediğimde rahat bir şekilde kullanıyorum. Umarım tarifi videoyu beğenmişsinizdir. Beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir dahakine görüşmek üzere.